Eyvallah abi, teşekkür ederim. Aa, iPhone. Lan şarj aleti nerede? La kılıfı da yok bunun. Dolandırıldık. Çözüm bulmamız lazım. Aha, terzi buldum. Abi kullanmadığın beyaz bir çarşafın var mı?
Var abicim.
Abi onu güzel bir şey yap abi.
Tamam abicim.
Yırttık. Abi sahte kullanmadığınız dolarlar var mı?
Buyurun.
Şükran ya bibi ya bibi.
Abi hoş geldin Habib.
Hoş bulduk Habibi. Habibi şarj aleti, kılıf Habibi.
Habib var var var.
Çok güzel.
Gel Habib.
Habib. Dükkan çok güzel, çok güzel. Kaç para dükkan?
Çok güzel Habib. Sana verek dükkan.
Hayır.
He, senin.
Tamam eşyalar poşet poşet.
Tamam tamam.
Çuval çuval.
Türkçe nerede öğrendin Habib? Poşet ver.
Türkiye'de ben 10 yıl.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Aynen maşallah maşallah.
Heyecan, heyecan.
Kıydık kıydık.
Vay Habib vay. Sizin şarkı, sizin şarkı.
كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها.
Habib, Şükran memnun oldum ben. Kendine iyi bak.
Şükran.
Yarın bekliyorum. Çay, kahve, yemek, tavuk.
Tamam Habibi tamam Habibi.
Et. Habib, Şükran. Bay bay.
Habibiymiş be, dükkanı aldık sağ olsun.
Allah Allah. Lan bu sahte. Bu da sahte. Bu da sahte. Hepsi sahte. Yine dolandırıldık. Yine dolandırıldık. Ulan ufaklık.